Sosyal medyanın artık günümüzde bir dezenformasyon yuvası, bir terör yuvasına da dönüştüğünün altını çizmemiz gerekir. Özellikle PKK gibi, FETÖ gibi terör örgütleri buralarda cirit atıyorlar. Aslında deepfake teknolojisi etkili ellerde ciddi manada fayda sağlayabilir ama kötü ellerde de seçimin gidişatını olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Deepfake, derin sahtecilik 2017 yılında karşımıza çıkıyor. Bu dönemde de bu tarz tartışmalar var oluyor. İşte bazen bir ses kaydını görüyorsunuz, bazen bir videonun çıktığını görüyorsunuz. Artık öyle bir noktadayız ki gözünüzle görseniz de kulağınızla işitseniz de inanmayacağınız bir noktaya doğru evrilmeye başladı. Ve artık bundan sonra sesler, görüntüler gerçek bile olsa deepfake deyip işin içinden çıkılabilme durumu bile söz konusu olabiliyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun sitesinin de kopyalandığını bu noktada gördük. İşte sandık yeriniz değişmiştir, öğrenmek için tıklayın gibi geliyor. Bakın dikkat ederseniz hep genel bir kitleyi ilgilendiren mesajlar aracılığıyla vatandaşların bu şekilde bilgilerini almaya çalışıyorlar. Bunlar oltalama tuzağı. Türk Silahlı Kuvvetleri son dönemlerde terörün kökünü kazıyabilmek adına ciddi çalışmalar gerçekleştiriyor ve bu çalışmaların gerek geleneksel medya gerekse de sosyal medya aracılığıyla sunulduğunu görüyoruz. Fakat üzülerek söylemek gerekir ki sosyal medyanın artık günümüzde bir dezenformasyon yuvası, bir terör yuvasına da dönüştüğünün altını çizmemiz gerekir. Özellikle PKK gibi, FETÖ gibi terör örgütleri buralarda cirit atıyorlar. Bunu nerelerde gördük? Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınırlarını temizlemek için gerçekleştirmiş olduğu gerek Zeytin Dalı Harekatı'nda, Fırat Kalkanı'nda, Barış Pınarı'nda bunların hepsinde gördük. Ne oldu? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu çalışmaları itibarsızlaştırmak. Devlet sanki gitmiş olduğu yerde bir katliam gerçekleştiriyor algısını oluşturmak ve bunu tüm dünya kamuoyuna paylaşmak için yaptılar. Aslında temel amaç, temel gaye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin haklı davasını, haklı mücadelesini bertaraf edebilmek ve devletin orada güya masum sivilleri katlettiği, çocukları öldürdüğüne dair algılar oluşturmaya başladılar. Çünkü terör örgütleri şu an reel hayatta yapamadıklarını, bu noktada operasyonlarda gerçekleştiremediklerini algı operasyonları üzerinden yaparak toplumun bilinçaltına etki etmeye çalışıyorlar. Bunun için de sosyal medyayı tercih etmiş durumdalar. Çünkü çoğunun merkezi Amerika Birleşik Devletleri. O yüzden bunların önüne geçebilmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2020 yılında 7253 sayılı sosyal medya yasasını çıkarttı ve bundan sonraki süreçte yine dezenformasyon yasası çıktı. Yine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımız bu noktada ciddi çalışmalar yaptı ve dezenformasyonla mücadele merkezini kurdu. Anadolu Ajansı'nın teyit hattı bu noktada ciddi çalışmalar yapıyor ve bu sayede sosyal medyadaki teröristlerin kökünü kazıyabilmek adına, dezenformasyonun önüne geçebilmek adına devletimizin kurum ve kuruluşları şu an var gücüyle çalışıyor. Şu anda ayağımızı denk almamız gerekir. Yapay zeka aracılığıyla da aynı tehdit söz konusu olabilir. Dezenformasyon, manipülasyon yayılabilir. Hatta Avrupa Birliği Parlamentosu bununla ilgili bir yasa çıkarttı. İvedilikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bu tarz bir yasanın gelmesi artık elzem bir noktaya gelmiştir. Gelecek yıllarda ülkemizin bekası açısından milli güvenlik sorunu oluşturacak yapay zeka ve sosyal medyanın bu noktada dezenformasyonuna karşı bilgilendirici çalışmaları yapmak elzemdir. Bu milli güvenlik sorununun çözümü yasalarla engellenebilecektir. Doğru yasalarla bunun önünü bir şekilde kesebiliriz.